Merhaba, Türk Sırları kanalımın değerli takipçileri, kanalıma hoş geldiniz. Tüm detaylar raporumda. Devam etmeden önce kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beğen'e tıklamayı unutmayın. Takipte kalın. Sevilen oyuncular Hande Erçel ve Kerem Bürsin, son zamanlarda etraflarında dönen aşk dedikodularına son noktayı koydu. Ünlü oyuncu çift, birlikte tatil yaparken kameralara yakalandı ve ilişkilerini doğrulayarak tüm ülkeye aşklarını ilan etti. Çiftin uzun süredir devam eden dostluklarını yakın zamanda aşka dönüştürdüğü söyleniyor. Aynı proje, Aşk Havada, da rol alırken tanışan Erçel ve Bürsin'in çekimlerden sonra da yakın temaslarını sürdürdükleri ve özel hayatlarını bir süre gizli tuttukları söyleniyordu. Ancak birlikte geçirdikleri tatiller ve rahat tavırları, ilişkilerinin artık bir sır olmadığının en açık göstergesi. Çiftin, Akdeniz'in en popüler tatil yerlerinden birinde görüntülendiği bildirildi. Mutlulukları gözlerden kaçmadı, sahilde el ele yürüdüler. Denizde yüzdüler ve bol bol güldüler. Tatilleri boyunca hayranlarının yoğun ilgisiyle karşılaşan çiftin, yakın arkadaşlıklarını herkese duyurduğu söyleniyor. Yakın arkadaşlarından sızan bilgilere göre, Hande Erçel ve Kerem Bürsin arasındaki ilişki oldukça uyumlu bir şekilde ilerliyor. Fırsat buldukça birlikte vakit geçirdikleri, hatta ailelerinin yakın zamanda tanıştığı söyleniyor. Özellikle Kerem Bürsin'in sıcak ve saygılı tavrıyla Erçel'in ailesini etkilediği söyleniyor. Hayranlar, çifti sosyal medyada övgü yağmuruna tuttu. Birbirlerine çok yakışıyorlar, gerçekten çok yakışıyorlar ve sette aşk gerçek oldu gibi yorumlar kısa sürede binlerce beğeni topladı. Çiftin sevgi dolu bakışları ve özellikle tatil fotoğrafları eğlence dünyasında büyük ilgi gördü. Hande Erçel ve Kerem Bürsin arasındaki aşk, yazın en çok konuşulan aşklarından biri olacak gibi görünüyor. Çiftin gelecekte birlikte yeni projelerde yer alıp almayacağı şimdiden merak konusu. Ünlü oyuncuların tatil kaçamağı büyük bir başarı.